Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda matematiğin temelleri ve lojik anabilim dalını tanıtmaya çalışacağız. Tabii ki mantık dediğimiz zaman, matematiğin temelleri dediğimiz zaman çok eskiye dayanıyor. Çok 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 eskiye dayalı bir anabilim dalı aslında konu olarak. Ama son zamanlarda herhalde bizim mesela ilk ben üniversiteye başladığım zaman bizim matematik bölümünde böyle bir anabilim dalı yoktu. Onu söyleyeyim yani. Sonradan birisinin kadrosu çıktı ama herhalde o hocamız da o anabilim dalında çalışmalar yapmıyordu yani. Uygulamalı matematikte yapıyordu. Yani böyle bir durum aslında en temel belki de bakıldığı zaman anabilim dalı ama maalesef hani çok her üniversitede olmayabilir. Peki ne yapıyor? Hani isminden anlaşılır ama matematiğin yapısını, doğruluk kavramını, önermeler cebiri, aksiyomatik sistemler, kümeler kuramı, felsefi, matematiğin felsefesi diyebiliriz aslında. Yani bu anabilim dalı matematik felsefesini yapıyor o derece. Matematiğin felsefik yönünü ortaya çıkarıyor. Çünkü felsefi ilimler ile matematik arasında bir köprü oluşturuyor bu anabilim dalımız. Yani burada aslında doğru matematiğin neden doğru, doğruysa neden doğru, yanlışsa nasıl yaparım, mantıksal çıkarımlar. Yani dedim ya felsefik yönünü, daha da hani düşünceye dayalı yönünü temsil ediyor. Matematiksel, bu anlamda da matematiksel düşünceyi derinlemesine analiz etmeniz gerekiyor bu anabilim dalında. Soyutlama, biçimsel akıl yürütme yetenekleri zaten hani geliştiriyor. Felsefi, teorik, hem felsefi anlamında hem de bunun felsefiden alınan o bilgilerle teorik bir bakış açısı kazandırıyor bu alanda çalışanlara. Yani karar verme süreçleri olarak düşündüğümüz zaman bilgisayar bilimleri, felsefe, dil bilimiyle yakın ilişkisi var ve yapay zeka, algoritma teorisinde de önemli katkılar sağlıyor. Yani bu burası her zaman için dediğim gibi bu alanda her üniversitede bu alan olmayabilir, anabilim dalı olmayabilir. Mutlaka bir hoca vardır orada ama hani o alanda çalışmayabilir. Öyle bir anabilim dalı bu. Ama aslında matematiğin biraz felsefik yönü olduğu için ne bileyim yani tercih mi ediliyor bilemiyorum ama hani sorgulama, karar süreçleri vesairesi aslında bakıldığı zaman vallahi yeni fark ettim. Hani bizim dediğim gibi ben bunun olduğunu sonra sonra hani ben işte cebir, analiz ve fonksiyonlar teorisi, geometri, uygulamalı matematik, bir de ne kaldı? Topoloji mi? Bunların olduğunu biliyordum. Yani ben bunu bilmiyordum yani. Hani sonradan artık hani araştırma görevlisi olduktan sonra böyle bir ana bilim dalında olduğunu öğrenmiştim. Tabii benim eksikliğim de olabilir ama bu şekilde. Yine tabii karar ve iş hayatında da veri analizinde, yazılımda, yapay zeka gibi alanlarda yine mantıksal düşünmeyi sağladığı için yine bu alanlarda çalışma yapılabilir. Veya şifreleme, kriptografi ve sistem tasarımında da yeni şeyler yapıp üretebilirsiniz.
İspat yöntemleri zaten geliştirme, teorik bilgisayar bilimi ve kuantum bilişiminde katkıları var. Yani ne yapıyor? Düşünmeyi sevk ettiği için size, matematik üzerine düşünmeyi sevk ettiği için matematikte derinlemesini, kavramları daha da kavrama fırsatı verir ve yaşam boyu öğrenme tutkusunu sağlar. Neden? Çünkü sürekli düşünüyorsanız yeni fikirler ortaya atarsınız. Yeni fikirler ortaya atınca da bu size hani tabii ki bu dedik yani seviyorsanız yani bunu sizi yeni şeyler, yeni ufuklar açacaktır. Bu anlamda da yeni katkılar sağlar. Evet arkadaşlar, matematikte ana bilim dalları kabaca bu şekilde. Tabii ki yani yeni gelişmeler vardır. Yeni yeni belki de dedim ya, ben daha önce de bahsetmiştim. Belki kriptoloji diye ayrıyeten bir, çünkü güvenlik çok önemli şu an her şey online olduğu için. Ve bu çok çok önemli yani. Gizli bilgilerin gizli aktarımı vesairesi, gizli tutulması oldukça önemli. Bence ayrıyeten belki de bir 7. ana bilim dalı olarak belli başlı şeylerin altında zaten ilişkisi var ama açılabilir yani. Genel itibariyle şu an hali hazırda eğer eklenmediyse son kez, son zamanlarda 6 tane ana bilim dalı bu şekilde arkadaşlar. Eğer hani lisansüstü eğitim yapmak istiyorsanız, daha da derinleşmek istiyorsanız, yani ben seviyorum hocam matematikle uğraşmayı, projeler üretmek istiyorum, çalışmak istiyorum diyorsanız lisansüstü eğitimi tercih edebilirsiniz. Yoksa hani ben hocam tamam matematik okudum ama bana bir bakış açısı kazandırdı, bu yeterli, ben farklı işler yapacağım diyorsanız tabii tercih meselesi. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.